Selamlar arkadaşlar. Teknolojik ürünler ve oyunlarla alakalı özgün içerikler hazırladım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lawn Mowing Simulator isimli oyunu oynayacağız. Bir göz atacağız. Şu an arkadaşlar ben bu videoyu çektiğim an itibariyle e, Steam Next Week miydi? Next Fest de olabilir. Yani festival. Fest. Play with Tutorials. O haftadayız. O festivaldeyiz. Ee, Cengiz diyelim şöyle. Neyse. Neyse de çok da fark etmez bunlar. Şu olsun. Yani, lan oğlum tamam. Vallahi hiç uğraşmıyorum. Aa, ama bu daha güzel geldi. Bunu da uğraşırım. Lan başlasana. Allah Allah. Şöyle bir test drive diyelim. Neyse dediğim gibi bu hafta arkadaşlar oyun geliştirdiler. Ee, biz oyunculara oyunlarının belli bir kısmının, hani küçük bir kısmının oynanabilir içeriklerini, demolarını sundu. Bu demolarla beraber hani oyun hakkında bir deneyim, bir tecrübe elde edeceğiz. Böylelikle oyunu alıp almayacağımızı karar verebileceğiz. Çıkacağı zaman. Daha çıkmadı yani şu an oynadığımda bu oyunlar. Belki tabii siz izlediğiniz zaman çıkmış olabilir çoğusu. Böyle bir ufak kasıyor gibi hissettim ama. Şu an biraderim nasıl oynuyoruz ama ben hani bana söyleyecektiniz. El freni mi çekik ya? Lan start engine. Allah Allah, burada da bir şey söylemiyor, anlamadım ki. Q, E, F, Z hepsine basıyorum şu an. Heh lan. Fulle lan arkaya bir. Ne diyor abi burada blade millet heh. Start blade diyor da gerçi ben emin de olamıyorum. Aha şu an kesiyoruz. Ha böyle böyle ya. Pardon arkadaşlar biraz geç anladım ama güzel. Tamam.
Ne oldu lan? Vites attı ya. Bir kere tıklayınca oluyormuş aslında ama. Ulan bunun da ayarı yok mu? Onu da anlamıyorum ki. Şimdi şöyle arkadaşlar. Tekerleklere bakın, bir ivme ver, veriyorsunuz burada. Bu çok gittiği zaman şöyle bir arada kesmeye de başlayalım. Sizi uyarıyor. Kırmızı oluyor ama ben onu düşürmeye çalıştım. Araba tamamen, ya araba dedim, çim biçme makinesi daha çabuk duruyor. Anlamadım, bir anda kapanıyor. Böyle güzel çim biçme oyunu. Vallahi insanı hafiften rahatlatıyor da şimdi yalan söyleyemem. Herhalde böyle böyle görevlerimiz oluyordur diye düşünüyorum. Böyle hemen gelelim. Ana menümüze dönelim. Yok, exit free. Yok ya, çıkmamıza gerek yok ya. Madem oyunun basit mantığı bu. Biraz çim biçelim, oyunu öğrenelim. Böyle böyle. Herhalde birçok farklı görev vardır arkadaşlar. Gördünüz zaten birçok farklı e, çim biçme makinesi çeşidi de vardı. Oo, biç oğlum. Böyle isterseniz mesela şimdi yapabilirsem. Bakın mesela daha kısa da kesebiliyorum. Veya şöyle göstereyim. Bakın çok daha hani uzun kesebiliyorum. Aradaki farkı zaten görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum şu an. Hani bakın mesela buralarda ne kadar az varken buralarda ne kadar çok. C tuşuyla mesela daha fazla ayar yapabiliyorsunuz C E ile. Ama biz isterseniz şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Şu çim biçme makinesi modellerine falan da bakalım. Arayüze de bir bakalım biraz daha. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Mesela bakın birçok farklı. Bence gayet güzel. Mesela bunu da test drive yapabiliyor muyuz acaba? Onu da merak etmiyor değilim. Bu mesela bayağı sağlam gibi. Ama tabii her birinin farklı özellikleri, özellikleri vardır diye düşünüyorum.
Ulan çıkamıyoruz da iyi mi? Ah bununla. Accept. Ya da biz bir ilk bu hemen bir görevimizi yapalım ya. Bir görev şart. Yoksa çünkü boşuna hani en azından bir şeyler yapmış olalım her videoda. Videonun bir anlamı olsun, yoksa boş video olur. Güzel olmaz, beğenmezsiniz. Ama eğer tabii şu an beğeniyorsanız da videodan keyif alıyorsanız da like tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Neden durmadan söylüyorsunuz diye soracak olursanız hani bunu arkadaşlar hani like, e, like atarak ve abone olarak destekte bulunup daha çok kişiye hani videoların gözükmesini sağlayabiliyorsunuz. O açıdan da önemli. Hem benim için önemli. O bu arada bir kasıyor ya böyle. Optimizasyon sorunu vardır yani büyük ihtimalle zaten. Ben öğrendim oğlum. Bak şimdi hop. Lan kontratımız ne diyor ki? üç santim iyi bence. Dur bir dakika, yanlış dedi. Bence bu uzunluk iyidir. Ama yanlış diyor. Ne diyor lan bu? beş altı santim diyor. Tamam beş santim iyi o zaman. Vallahi bence gayet keyif verici bir oyun yani. Dıştan içe doğru gidelim diye çok şey yapmıyorum ama isterseniz arkadaşlar ben hızlı bir şekilde buraları hani hızlandırılmış moda alayım. Arada güzel bir müzik koyarım. Hani şu an yapacağım şey zaten görüyorsunuz. Çim biçmek. O yüzden hani biraz uzun sürebilir. Buraları da alalım bu arada. Neyse hadi isterseniz hemen buradan itibaren siz hızlandırılmış moda geçin.
Evet arkadaşlar, gördünüz zaten, yani mantığı çok basit. Belli kontratlar, belli görevler alarak hani bazı insanların çimlerini biçtiğiniz, e, baya böyle sakin, sessiz, böyle kafa, ya tabii biraz motor sesi oluyor oyun oynarken de. Hani kendi başınıza kafa dağıtmak için oynayabileceğiniz bir oyun bence. Ama bitiremedim daha, yani o kadar uğraştım, siz de görüyorsunuz. E, ama yani yine de buna rağmen daha yüzde yetmiş üç nokta dört oldu. İnce detayları falan kaldı. Ana küçük yerler kaldı ama ince detayla dedim çok uğraşmayayım. Videoyu boğmaya gerek yok. O yüzden de bitirmedim ama bence yeter. Yani yeteri kadar şey görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer videoyu beğenip keyif aldıysanız like tuşuna basarak ve abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Öbür videolarda, öbür bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.